Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları, güzide insanları. Evet arkadaşlar, yola gittik. İşimizi gücümüzü bıraktık. Yolda kalmış bir arabaya gittik. Bir de öyle bir panik atakla bizi çağırdı ki arkadaşlar. Neyse gittik. Ne olmuş olabilir? Onu size söyleyeceğim. Bir virajı dönelim bir dakika. Şu anda Vatan Kompütür'ün önünde dönüyoruz. Evet, Topkapı Vatan Kompütür. Evet arkadaşlar, Hasan, biz gittik, ne olmuş arabada?
Usta arabada mazot bitmiş.
Mazot bitmiş değil mi?
Evet.
Pompaladık, pompaladık, pompaladık.
Hep
Otomatiği, el otomatiğini, ama arabada mazot yok arkadaşlar.
hava
Peki arabanın sahibine ben ne dedim?
mazot alın gelin dediniz usta. Bidon yok mu?
Alın gelin çalıştırayım dedim değil mi?
Evet.
Ne dedi?
Abi gidelim de dedi, para yok bende dedi mazot alacak.
Cebimde beş kuruş para yok dedi.
<laughs>
Arkadaşlar ondan sonra peki arabada mazot olsaydı, biz arabayı çalıştırsaydık paramızı kimden alacaktık Hasan?
Vallahi usta ben de onu bilmiyorum. Servis ücretimizi kimden alacaktık onu bilmiyorum vallahi.
Adamın cebinde para yok. Evet arkadaşlar, elimiz boş, yağlı bir vaziyette dükkanımızı bıraktık. Gittik yoldaki arabaya Hasan'la, arabamızın mazotunu yaktık. Arabanın arızasının teşhisini koyduk ve adamın bize söylediği kelime şu: iki yüz T L'lik dün mazot koydum arabaya. Bu nasıl biter ya, bu araba su gibi yakıyor mu? Evet arkadaşlar, avucumuzu yaladık. beş kuruş para almadan bir de adama mazot bittiği zaman ne yaptık Hasan?
Ma-
Mazotu koyduğu zaman ne yapacaktı?
Tarif ettik usta. Nasıl yapacağını tarif ettik usta.
Bir de nasıl yapacağını da tarif ettik. Akıllı da bedavaya verdik. Şurayı gevşeteceksin elinle. Şurayı pompalayacaksın. Oradan mazot gelince marşa basacaksın dedik. Her şeyi bedava söyledik arkadaşlar. Nasıl, iyi mi Hasan?
İki saatimiz gitti usta.
İki saat gitti değil mi?
Evet dükkan.
İki saat dükkandan ayrı kaldık arkadaşlar. Ya işte hayat böyle arkadaşlar. Onun için yetkili servisler ne yapıyor biliyor musunuz? Yolda kalan arabaya kaskon varsa çektir, yoksa sana kurtarıcı gönderelim diyor. Ve kurtarıcıyla getirdikten sonra sen ona paşa paşa parayı veriyorsun ki deme.
Ee Hasan ne olacak şimdi? Dükkanda iş birbirini yiyor.
Kar kaldı usta, günümüzün karı.
Ya bize de bu günün kârı. Tabii akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Adam da bir de bizi panik atak öyle bir çağırdı ki yanına. Yolun ortasında kaldım, bilmem nerede kaldım, şurada kaldım, burada kaldım derkene işimizden gücümüzden olduk. Evet arkadaşlar, bu da bize ders olsun.
Trafik çekemedim.
Size bir de trafiği göstereyim, durun. Gıdım gıdım gidiyoruz arkadaşlar. Gıdım gıdım gidiyoruz ve döndürüyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.